Bir Kur'an aşığı ve bir dava insanı. Müftü Mustafa Hilmi Aga Efendi. İskeçe ilinin en ücra köy ve mahallesinde Kur'an eğitimi almayan çocuk kalmasın diye zor dönem ve şartlarda varını yoğunu ortaya koyan dürüst ve ahlaklı bir din alimi. Batı Trakya davasında Müslüman ve Türk kimliğini milletin hafızasına kazıyan öncü insan, Müftü Mustafa Hilmi Aga Efendi. Müftü Mustafa Hilmi Aga Efendi, bin dokuz yüz beş senesinde İskeçe iline bağlı Şahin kasabasında dünyaya gelmiştir. Kendisi ilkokul ve hafızlık eğitimini Şahin kasabasında tamamlamıştır. Fakat medrese eğitimine başlayacağı yıllar İkinci Dünya Savaşı dönemine rastladığından zamanında başlayamamış, ancak sonraki yıllarda başlayabilmiştir. Akabinde yine Şahin kasabasında bulunan medresede tahsil görmüş ve müftü Müderris Osmanoğlu Sabri Efendi'den dersler almıştır. Kendisine ait özel sebeplerden sonra bir müddet medrese eğitimine ara vermiş olsa da belli bir zaman sonra tekrar başladığı eğitimine iki yıl daha devam etmiştir.
İki yıl boyunca Dimetoka müftüsü Müderris Hacı Veliddin Efendi'den aldığı eğitim neticesinde ise icazet almıştır. Mustafa Hilmi Efendi'nin yetişkinlik dönemine denk düşen bin dokuz yüz kırk yılında başlayan Bulgar işgalinde önemli bir rol üstlendiği bilinmektedir. Bulgarların işgali altında kalan bölgelerin önemli bir kısmı İskeçe ilinin Balkan bölgesinde yer alan köy ve kasabalardı. Bulgar müftüsü Beyski ise işgal altında olan köylere giderek halktan isimlerinin değiştirilmesi emrini vermiş ve adeta halka zulmetmiştir. Beyski'nin uğradığı bu bölgelerden biri de Şahin kasabasıdır. Ancak Şahin kasabasına gelen Beyski, beklenenin ve umulanın aksine büyük bir direnişle karşılaşmıştır. Bu direnişi başlatan ve öncülüğünü yapan ise Mustafa Hilmi Aga Efendi'dir. Direniş mücadelesi devam ettiği bu sürede Beyski'nin dönemin Şahin Aşağı Mahalle imamıyla gizli görüşmeler yaptığı ve bu direnişe karşı koymak üzere girişimlerde bulunduğu söylentileri ortaya çıkmıştır. Bu söylentilerin kasabalılar arasında duyulması direnişin azmini arttırmakla kalmamış, ancak cami imamının da halk tarafından protesto edilerek kasabada dışlanmasına ve yalnız bırakılmasına sebep olmuştur. Öte yandan halkın göstermiş olduğu bu tepkiler aşağı mahalle camiine ikinci bir imamın göreve getirilmesini gerekli kılmıştır. Bu durumda Beyski'ye karşı büyük bir direnişi başlatan Mustafa Hilmi Efendi, halkın ısrarları üzerine adeta kasabanın bir lideri olarak Aşağı Mahalle Camii'nin üst katına imamlık görevine getirilmiş ve iki yıla yakın bir süre kadar bu görevi ifa etmiştir. Diğer taraftan bu süreçte kendi evini Kur'an kursu eğitimine açarak birçok öğrenciye Kur'an-ı Kerim, tecvid ve dini bilgiler eğitimi vermiş ve o yıllarda başlattığı Kur'an eğitimi seferberliği ile bugün Kur'an kurslarının ortaya çıkmasına vesile olmuştur.
Mustafa Hilmi Efendi'nin dini ve milli kimliğimizin korunmasında gösterdiği bu üstün mücadele, dönemin İskeçe müftüsü Sabri Efendi tarafından da görmezden gelinmemiş ve daha büyük mücadeleler yürütmesi adına Mustafa Hilmi Efendi'ye daha önemli sorumluluklar yüklemiştir. Müftü Sabri Efendi, Şahin Medresesi'ndeki müderrisliği döneminde tanıdığı, bildiği ve kayınbiraderi olan Mustafa Hilmi Efendi'yi İskeçe'ye davet etmiştir. Mustafa Hilmi Efendi kısa süreliğine de olsa İskeçe Müftülüğü'nde Müftü Efendi'nin yanında bulunmuş ve sekreterlik görevi yapmıştır. on bir Mayıs bin dokuz yüz kırk dokuz senesinde ise İskeçe Müftüsü Sabri Efendi'nin vefatı üzerine münhal kalan müftülük makamı için müftü adayı arayışları başlamıştır. Bu süreçte yaşananları Mustafa Hilmi Efendi bin dokuz yüz seksen altı yılında yayınladığı Miraç Kandili mesajında şu ifadelerle özetlemektedir. Şahin'de ziraatla meşgul olduğum sırada İskeçe Müftülüğü'nün münhal kalmasından iki üç ay sonra İskeçe Müslüman cemaatinin ısrarı, Cemaat Başkanı Niyazi Bey'in baskısı ve Şahin Kasabası Heyeti İdaresi'nin de ricası üzerine istemeyerek İskeçe'ye geldim ve müftülükte geçici olarak göreve başladım. Bu kutsal makama Müslümanların teklifiyle geldim. Gayrimüslimlerden tek bir kişinin dahi teklifi olmamıştır ve olamazdı. Çünkü Şahin'de ikamet ettiğim ve ziraatla meşgul olduğum için gayrimüslimlerle herhangi bir tanışıklığım yoktu, ilişkim de olamazdı. Hafız Mustafa Hilmi Efendi'nin müftü naipliği döneminde kendisine yönelik vilayet tarafından yapılan suçlamalar bulunmaktaydı. Onun görevden uzaklaştırılması gerektiğini açıklayan İskeçe vilayetinin bu kararına tepki gösteren azınlık insanı ise topladığı binlerce imza ile görevinde kalmasını ve asaleten atanmasını sağlamıştır. Kaynaklarımız bahsi geçen olayı şöyle nakletmektedir. bin dokuz yüz elli altı yılında bir askerin Şahin mezarlığını kasten yakmasından sonra meşhur İskeçe valisi Nikoğlu ile Müftü Mustafa Hilmi Efendi'nin arasında çıkan anlaşmazlık yüzünden vali, Bu müftü iki devletin arasındaki dostluk ilişkilerini bozduğu için değişmelidir iddiasıyla hazırladığı bir yazıyı İskeçe bölgesi nahiye müdürlerine zorla imzalatmış, ayrıca Şahin Medresesi'nde görevli olan Hafız Reşad'ın da desteğini alarak yazıyı Atina'ya göndermiştir. Bu duruma karşılık Atina'nın konuyu araştırmak için bölgeye gönderdiği teftiş heyeti ise köy ve kasabaları gezerek halkın müftü hakkındaki kanaatlerini öğrenmeye çalışmıştır. Bu durum karşısında İskeçe Cemaat Başkanı Muzaffer Salihoğlu ve Gümülcine Milletvekili Molla Yusuf'un organizesiyle İskeçe'nin köy imamları ve ahalisi bir imza kampanyası başlatmaya karar vermiştir. Böylelikle toplanacak olan imzalarla Mustafa Hilmi Aga asaleten müftülük görevine tayin edilecekti. Nitekim toplanan altı bin imza sonuç vermiş ve bin dokuz yüz elli sekiz yılı Mart ayında Hafız Mustafa Hilmi Efendi asaleten müftülük görevine atanmıştır. Müftü Mustafa Hilmi Efendi, bölge insanının her türlü problemleriyle yakından ilgili bir liderdi. O, daima halkın yanında olmuş, dertlerini dinlemiş ve en ücra köy ve mahalleleri ziyaret ederek o zor dönemlerde ihlas ve samimiyetiyle hizmet etmeye çalışmıştır. Özellikle Müslüman Türk azınlığın dini, milli ve kültürel duygularını diri tutarak söz konusu değerleri sinsi faaliyetlerle yok etmeye çalışanlara karşı daima kararlı ve dik bir duruş sergilemiştir. Müftü Efendi, küçük yaş grubu çocuklarının Kur'an kursu eğitimine ömrünün sonuna kadar büyük önem vermiştir. bin dokuz yüz yetmiş dokuz senesinde İskeçe Kozluca Köyü Camisi'nde küçük çocuklara Kur'an eğitimi verdiği gerekçesiyle köy imamı Abdülyusuf Sabri Efendi'ye bir ay içerisinde iki defa kesilen para cezasına sert tepki vermiş ve dönemin Yunanistan Cumhurbaşkanı Çaços'a mektup yazarak dini hassasiyetimiz ve şerefimizle oynamak isteyenler tarafınızdan derhal uyarılmalı ve imama verilen ceza kaldırılmalıdır ifadeleriyle sert bir tepki koyarak olayı kınamıştır. yirmi dokuz Ocak bin dokuz yüz doksan yılında Gümülcine'de Batı Trakya Türk'ünün direniş mücadelesi olarak tarihe geçen bir yürüyüş düzenlenmiştir. Azınlık Müslüman Türk'ü bu yürüyüşte inkar edilen dini ve milli değerlerinin varlığını, kimliğini ve Türklüğünü haykırmak için yer almıştır.
Bu büyük Türklük yürüyüşünün baş mimarlarından biri de babası gibi mücadele ruhlu bir karaktere sahip olan Mustafa Hilmi Efendi'nin oğlu Mehmet Emin Aga idi. Mehmet Emin Aga, yirmi dokuz Ocak günü yer aldığı bu direniş mücadelesinde Yunan fanatikleri tarafından öldüresiye dövülmüş, hatta öldü diye sokak ortasına bırakılmıştır. Mehmet Emin Aga acilen İstanbul Şişli Etfal Hastanesi'ne kaldırılır ve tedavi altına alınır. Olaylardan sonra oğlunun durumunu öğrenen Müftü Mustafa Hilmi Efendi, kısa bir zaman sonra beyin kanaması geçirerek rahatsızlanmış ve oğlu gibi İstanbul Şişli Etfal Hastanesi'ne kaldırılmıştır. Anavatan Türkiye'nin bilinen bir köşe yazarı, ulusal bir gazetede yazdığı yazısında Müftü Mustafa Hilmi Efendi ve oğlu Mehmet Emin Aga'yı kastederek, mücadele nasıl yapılır görmek istiyorsanız Şişli Etfal Hastanesi'ne gidiniz. Batı Trakya Türklerinin davası için Müftü Mustafa Hilmi hastanenin ikinci katında, oğlu Mehmet Emin Aga ise üçüncü katında ölüm döşeğinde yaşam mücadelesi veriyor, diyerek verilen haklı mücadeleyi dile getirmiştir. Hastanede bir müddet yoğun bakımda kalan faziletli İskeçe müftümüz Mustafa Hilmi Aga, on iki Şubat bin dokuz yüz doksan Pazartesi günü Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Onun vefatıyla Batı Trakya Müslüman Türk'ü liderini kaybetmiş, İskeçe Müslüman Türkleri yetim kalmıştır. Zira samimi insanların ifadesiyle o, bu toplumun müftü babasıydı. Müftümüzün hayatta iken bıraktığı vasiyet, varlık mücadelesi için ömrünü verdiği İskeçe'de toprağa verilmekti. Evvela İstanbul Fatih Camii'nde büyük bir kalabalıkla kılınan cenaze namazının ardından resmi zevatın katılımıyla naaşı Türk bayrağına sarılarak İpsala Gümrük Kapısı'na kadar getirilmiştir. Ülkeye girişinden önce Keşan ilçesi sınırında büyük bir kalabalıkla cenazeyi karşılayan Edirne müftüsü, Mustafa Hilmi Aga için dua ederken şöyle demiştir. Bugün burada devlet adamlarını ve milletimizi bir araya getiren bir din adamı müftünün olması tarihi bir olaydır. Türk milleti ve devleti için unutulmaz bir gündür bugün. Rahmet olsun büyük dava adamı müftümüz Mustafa Hilmi Efendi'ye.
Cenaze kortejini Yunanistan Kipi sınır kapısında Türkiye Cumhuriyeti Gümülcine Başkonsolosluk Vekili Sayın Deniz Bölükbaşı'nın da bulunduğu kalabalık bir Batı Trakyalı grup tarafından karşılanmış ve araba konvoyu eşliğinde İskeçe'ye getirilmiştir. On binlerce Batı Trakya Türk'ünün katıldığı cenaze merasimi on beş Şubat Perşembe günü İskeçe Çınar Camii'nde yapılmıştır. Kılınan öğle namazının akabinde oğlu ve müftülük katibi Mehmet Emin Aga'nın kıldırdığı cenaze namazı sonrası faziletli müftümüz Mustafa Hilmi Efendi İskeçe Aşağı Mahalle Mezarlığı'na defnedilmiştir. Rahmet olsun, ruhu şad, mekanı cennet olsun.